İyi akşamlar. Herkese mutlu yıllar. Yeah, we are happy to be here. We are happy to play this game. I think that, as Milan mentioned, we played in Samsun.
Burada olduğumuz için ve bu maçı oynayacağımız için mutluyuz. Milan'ın da belirtmiş olduğu gibi Samsun'a karşı bir maç oynamıştık ve o bizim en iyi maçımız değildi bu sezon. Hatta dürüst ve açık olmamız gerekirse iyi ve organize bir takıma karşı kötü bir maç çıkartmıştık. Ama şunu da söylemem gerekiyor. Thomas harika bir iş çıkartıyor uzun süredir orada, bunu görebiliyorsunuz. Dolayısıyla takımlarında kim oynarsa oynasın zor bir maç olacak yarın bizler için. İyi bir test olacak. 2-3 gün antrenman yaparak tabii ki nerede olduğumuzu anlamak çok kolay değil ama takımın da bu 10-11 günlük araya ihtiyacı vardı ki bu süreçte oyuncular bireysel antrenmanlarını yapmayı sürdürdüler. İyi bir maç olacak ve bizler de bu maç için hazırız. Kazanmak her zaman iyidir. Kazanmak her zaman size yardımcı olur. Ben buraya ilk geldiğim zaman da şunu belirtmiştim. Galibiyetlerin yerini hiçbir şey alamaz. Çok iyi antrenmanlar yapıyor olabilirsiniz. Takım içerisinde çok iyi bir mod olabilir ama bizi birbirimize bağlayan en önemli şey galibiyetler, maçları kazanmak. Biz de bugün buraya gelme sebebimiz yarınki maçı kazanmak, elimizden gelenin en iyisini yapmak. Tabii ki kazanmak bize ekstra bir motivasyon, ekstra bir itici güç olur. Ama olmazsa da yolumuza devam edeceğiz. Bunu göreceğiz. Bu akşam kararımı vereceğim ama ilk izlenimlerimiz kendisiyle ilgili iyi. Musa takıma katılalı 2 gün oldu. Yaklaşık 2,5 antrenman yaptı. Çok fazla antrenman yapma şansı olmadı ama hem bu ligi çok iyi biliyor hem Samsunspor'u çok iyi biliyor. Bu maçı oynamanın, bu turnuvayı oynamanın Fenerbahçe için önemini biliyor. Göreceğiz ne kadar oynayacağını.
The difficult game because we faced Samsun a few weeks ago and we suffer a lot this game. I think they have a really good team, very good organization.
Herkese iyi akşamlar. Maçla ilgili düşüncem şu ki çok zorlu bir maç olacak bizler için. Çünkü kendileriyle birkaç hafta önce ligde karşılaşmıştık Samsun'la ve o maçta çok sıkıntı yaşamıştık. Çok iyi bir takım, çok organize bir takım. Yarınki maçında çok zor olacağını düşünüyorum. Ama aynı zamanda bizler de iyi bir formdayız ve o süreçten itibaren artık birbirimizi daha fazla tanıyoruz, daha fazla vakit geçirdik. Güçlü bir takımımız var. Finalde olmak istiyoruz. Yarın bizler için iyi bir test olacak.